Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. İngiliz yazar Arthur Helps, hoşgörü uygarlığın biricik sınavıdır der. Şüphesiz medeniyetin ve insanca birlikte yaşamanın, yaşanabilir bir dünya oluşturmanın en önemli kurallarından biridir hoşgörülü olmak. Çünkü karşıdakine hoşgörü göstermek bir olgunluk emaresidir. Zaten olgun olmayan kişilerden hoşgörülü olmalarını beklemek de nafile bir bekleyiştir. Gülün o güzel kokusuna sahip olana kadar dikenle nasıl da hoş geçindiğine işaret eden Mevlana ne de güzel söylemiş. Başkalarına hoşgörü göstermek sizin olgun bir insan olduğunuza ve karşıdan da bu insani tavrı beklediğinize işaret eder. Çünkü olgun insanlar karşıdakinin kusurlarında kendisinin de payı olduğunu düşünecek kadar naif ve izan sahibidir. Bu tavırlarıyla sosyal yaşamdaki kalite çıtasını yükseğe taşırlar. Fakat hoşgörülü olmanın da elbette bazı sınırları var. Bu videoda hoşgörüye aynı nezaketle ve olgunlukla cevap alınamayan, üstelik ucu istismara kadar varabilen durumlardan bahsediyoruz. Bir toplumdaki en yıkıcı unsurlardan biri sahtekarların çoğalmasıdır. Buna eskilerin deyimiyle zerre-i miskal hoşgörü ve tahammül gösterilmemesi gerekir. Sahtekarlar ve üçkağıtçılar illa da size açıktan bul karayı al parayı tarzında yaklaşmazlar. Sizi inandırmak için söyledikleri beyaz yalanlara ilk inanan kendileri olduğu için de öyle haklı şekilde davranırlar ki şaşırıp kalırsınız. Sahtekarlığın prim yaptığı toplumlarda sahtekar sayısı da mantar gibi bir anda çoğalıverir. Bu sebeple sizi kandırmaya, güven duygunuzu istismar etmeye çalışan, kısacası sizi aptal yerine koymaya çalışan hiç kimseye hoşgörü göstermeyin. Karşınızdaki kişinin sözleri ve eylemleri öteden beri dile getirmekte olduğu ahlaki ilkelerle veya inançlarla uyuşmuyorsa ikiyüzlülük yapıyor demektir. Kendisinin yaptığı bir davranışı başkaları yaptığında eleştiren kişi de aynı şekilde ikiyüzlüdür ve çifte standart uyguluyor demektir. Aslında çifte standart terimi ikiyüzlülük ve samimiyetsizlik gibi asla tahammül gösterilmemesi gereken, etkilerini insanların kalplerinde hissettiği durumları tekniğe ve mevzuata boğan bir terimdir. Yapılan düpedüz ikiyüzlülüktür ve asla hoş görülmemesi gerekir. Hayat yolculuğunda sizi yavaşlatan, hayallerinizi ve hedeflerinizi küçümseyen ve yerli yersiz eleştiren, çabalarınızı baltalamaya çalışan gereksiz insanlara da hoşgörü göstermeyin. Bu tarz insanlar siz farkında olmadan motivasyonunuzda gerilemeye yol açar.
Onların sözlerini ve tavırlarını önemsemediğinizi düşünseniz bile negatif etkilerini mutlaka hissedersiniz. Çünkü çevrenizde sizin başarılarınıza mutlu olmayan ve öz saygınızı baltalayan birileri olduğunu bilmek bile sizde enerji kaybına yol açar. Etrafınızı daha pozitif insanlarla, çabanız ve başarınızla övünç duyacak samimi dostlarla çevreleyin ve gereksiz insanlara da hoşgörü göstermeyin. Toksisite de denilen aşırılık hayatın her alanında olabilir. İnsanoğlunun uzak durması ve hoş görmemesi gereken bir durumdur. Yaşam yolculuğumuzda her işimizin, her sözümüzün, hatta her hayalimizin kararında olması gerekir. Yani gerektiği kadar yeterince. Çünkü aşırılığın üzerinizde duygusal, fiziksel veya zihinsel etkileri olabilir. Her an kontrolü kaybetme riskiyle yaşarsınız ve bu stres ilişkilerinizi ve yaşam kalitenizi kötü yönde etkiler. Her ne yapıyorsanız yapın, aşırıya kaçmamaya, kararında olmasına dikkat edin. Bir iş başarılamamış, bir söz yerine getirilememiş olabilir. Bunun nedenleri üzerine düşünüp dersler çıkarmak yerine mazeretlere sığınmak da hoş görülmemesi gereken bir durumdur. Çünkü sürekli mazeretler üretmek ve sorumluluktan kaçarak bu bahanelerin arkasına saklanmaya çalışmak sizi planlarınızdan ve hedeflerinizden uzaklaştıran bir şeydir. Eğer hesap verilmesi gereken bir durum varsa hesabınızı vermekten çekinmeyin. Unutmayın ki uydurduğunuz mazeretler bir süre sonra sizin doğrularınız haline gelmeye başlarsa koşar adımlarla yokuş aşağı iniyorsunuz demektir. Tahammül ve hoşgörü göstermemeniz gereken en önemli durumlardan biri de zaman kaybıdır. Hayatın anlamını kavrayamamış insan tiplerini ayırt etmemizi sağlayan en önemli göstergelerden biri zamana karşı gösterilen hassasiyettir. Plansız programsız, pejmurde bir hayat süren, kıymetli vakitlerini pervasızca heder eden insan tipleri asla hoş görülmemelidir. Böyle insanların yaşadıkları dramatik gidişatın hayatınıza, kararlarınıza sirayet etmesine müsaade etmeyin ve bu konuda kararlı olun. En büyük zaman hırsızı kararsızlıktır sözünü de kulağınıza küpe yapın. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Güzel sözde sihir vardır. Dili tatlı olanın dostları çok olur. Gündelik hayatta duyduğumuz bu sözleri çoğaltmak mümkün. Hepsi de gönül alıcı, gönül okşayıcı, incitmeyen söz söylemekten bahseder. Biz farkında olmasak da ağzımızdan çıkan her kelimenin müthiş bir gücü vardır. Hele de etkili kelimeler seçtiğimizde söylediğimiz sözün gücü daha başka olur. İnsanoğlunun kafasının içindeki düşünceler kelimelere, kelimeler de eylemlere dönüşür. Eğer kirli bir zihne sahipseniz ağzınızdan çıkan kelimeler de o ölçüde kirli olur.
Küfür illa da sinkaflı olmak zorunda değildir. Zihninizdeki kiri bulaşığı ortaya dökecek pek çok masum kelime de pekala bir küfre dönüşebilir. Bu sebeple hayatta hoş görülmemesi gereken şeylerden biri de küfürdür. Dedikoduya ayrı bir başlık açmadan onun da bu kapsamda olduğunu söyleyebiliriz. Vücudumuz bir rutini takip etmekten hoşlanır. Sirkadiyen ritmimiz için bu önemlidir fakat takip ettiğimiz günlük küçük rutinleri hayatımızın büyük yapı taşları haline getirirsek bu bize durgunluk, gelişme ve büyüme eksikliği olarak geri döner. Kişisel gelişim açısından insanın yeni yerler görmesi, yeni şeyler okuması, yeni deneyimler ve maceralar yaşaması önemlidir. Bu aynı zamanda başkalarıyla ilişkilerinin gelişmesi açısından da yapılması gereken bir şeydir. Konfor alanımızın bizi hapsetmesine izin vermemeli, hayatımızı içinden çıkılmaz bir durağanlığa terk etmemeliyiz. Hayatta hoş görülmemesi gereken şeylerden biri de budur. Hayatı sadece işten ibaret olan, kariyer ya da para kazanmak uğruna gecesini gündüzüne katan, bu nedenle hem kendi kişisel sağlığını, gelişimini ıskalayan, hem de ailesini, dostlarını, arkadaşlarını ihmal eden kişiler de hoşgörüyü hak etmeyen kişilerdir. Eğlencesiz bir yaşam sadece bedenen değil, ruhen de eksik yaşamaktır. Eğlence kavramının herkesin zihninde farklı bir karşılığı olabilir. Eğlence tam da şudur diye kimseye istikamet çizecek değiliz. Hayatımızı kısır döngüye sokacak alışkanlıklardan kısa süreli de olsa uzaklaşacağımız aktivitelerden bahsediyoruz. Minnettarlık, şükran duymak ve teşekkür etmek sosyal açıdan ilişkileri olumlayıcı bir işleve sahiptir. Fakat çoğu insanın pratikte başarısız olduğu bir durumdur. Şükran eksikliği ve nankörlük de asla hoş görülmemesi gereken durumlardan biridir. Birinin nezaketle davrandığını, letafetle iş yaptığını gördüğümüzde şaşırıyorsak bu bizdeki eksikliğin dışa vurumudur. Başkalarının bize özel olmasa bile toplumda en ufak gelişmeye katkı sunacak iyi davranışlarına minnettarlık duymak, teşekkür etmek, nankörlük etmemek gerekir. Minnettarlık ve teşekkür eksikliğini çok meşgul, yorgun ve stresli olma bahanesiyle gizlemeye çalışan, kısacası nankörlük yapan kişiler de hoş görülmemelidir. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.